Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Daha önceki videolarımızda biliyorsunuz Lityum LiFePO 4 pile geçmiştik. Seta Power Sertaç Bey o konuda bize yardımcı olmuştu sağ olsun. Şimdi yine aynı şekilde Sertaç Bey'den Seta Power bir hızlı şarj cihazı satın aldık. Bu hızlı şarj cihazına neden ihtiyaç duydum? Normalde jel akülerde hızlı şarj özelliği yok ama LiFePO 4 akülerde hızlı şarj özelliği olduğu için, bir de şimdi apartmandan yapıyoruz şarjımızı. Şarjımızın kısa sürede bitmesini istiyoruz. O yüzden hızlı şarj aleti aldım. 87.6 volt 20 amper. Önceki kullandığım 5.5 amperdi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bu Regalraptor aracımın standart verilen şarj aleti. Şimdi bu sayede aracımın aküleri 54 amper. 2 amperi de düşsek 18 amper desek kayıplarla birlikte. Yani 18 çarpı 3 normal sürede zamanda 3 saatte benim akülerimi full doldurması gerekiyor hızlı şarj aletinin. 20 amper. Evet, şimdi kutu açılışını yapalım arkadaşlar hep birlikte. Evet, şöyle güzel metal bir kasası var. Kablolar özellikle kalın yapılmış. Çünkü amperi çok çekeceği için. Aynı şekilde Regalraptor aracımda da kabloları kalınlaştırma işlemi yapacağım. Çünkü bu çok daha fazla amper çektiği için yanma olabilir. Evet, burada da bakın sarı, yeşil, kırmızı. %100 olduğu zaman şurada şarj aletinin özellikleri. Lityum bataryalar için özel olarak üretilen bir şarj aleti. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, inşallah artık Regalraptor aracımızı 7-8 saat gibi sürelerde değil, 3 saat gibi bir sürede full olarak 54 amper akümüzü şarj edebileceğiz. Evet arkadaşlar, hızlı şarj aletimiz için kablo güçlendirme yapıyoruz. Evet bakın burada arkadaşlar. Şurada sokete giren kabloları kalınlaştıracağız. Komple aküye gidene kadar. Çünkü hızlı şarj aletleri biliyorsunuz çok fazla amper çektiği için arkadaşlar her amper değerinin de bir kablo bazında taşıması gereken kapasitesi var. Örnek olarak 2,5 milimetre kablo 20 ampere kadar çekebiliyor. Onunla ilgili bir liste var arkadaşlar. Bakın ekrana da veriyorum şu an. Ekranda da görüyorsunuz o listeyi. Ona göre kablo seçimimizi yapmamız gerekiyor. Yoksa maazallah aracın tesisatını, kablolarını yakabiliriz.
Arkadaşlar 4 mm kablo kullanacağız. Şarj soketi başlığı için. Evet, bakın görüyorsunuz şu an Murat Usta yapıyor. Kabloları geçiriyor arkadaşlar. Murat Ustam, sonra oraya bir lehim mi atacağız?
Evet.
Evet.
Daha sağlam bir şekilde.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım, bir kablo testi yapıyoruz. Kabloda ısınma yapacak mı diye. Yapmaz zannetmem. Ne dersin Murat?
Biraz ısınır da o kadar ısınmaz.
Tabii o kadar ısınmaz. Murat Usta eline sağlık.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, aracımız hızlı şarj aletiyle artık hızlı şarj olmaya başladı. Evet, ekranda da değerleri görüyorsunuz. Kablo güçlendirme çalışmasını güzel bir şekilde tamamladık. Evet, bizi takipte kalmaya devam edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.